Mutfak Dili sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Kadayıflı muhallebi yapacağız. Yaz geliyorsa artık böyle dondurma tadında sütlü tatlılara geçebiliriz. Yağmurlu havalarda kek yapıyorum. Bunu artık Instagram'dan takip edenler de biliyor. YouTube'dakiler de öğrendi. Yazın sıcağında da artık sütlü tatlılar yapacağız bolca. Kadayıf da en güzel tatlılardan bir tanesi. Buyurun hemen bu harika lezzetin yapım aşamasına geçelim. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram kadar ufalanmış kadayıf kullanacağım. Bu şekilde hazır alıyorum ben. Uzun saç gibi olan kadayıf alacaksanız eğer onu elinizle ufalayıp bu hale getirebilirsiniz. Ama bunu tekrar tekrar böyle ufalamanıza gerek yok. Bu hazır. Tavaya yaklaşık elli gram kadar tereyağını alıp eritiyorum. Üzerine kadayıf ve üç yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Sürekli karıştırarak kavuruyorum. Şöyle rengi hafif dönecektir. Böyle kahvemsi bir renk oluşacak. Sürekli ama karıştırmamız lazım. Ara verirsek eğer kadayıflar yanar. Orta ateşte, hatta kısık ateşe yakın bir ateşte sürekli kavuruyorum. Kadayıfın rengi hafif dönünce de üzerine bir su bardağı iri doğranmış ceviz ilave ediyorum. Yaklaşık beş dakika kadar daha kavuruyorum ve ocaktan alıyorum. Bir tepsiye döküyorum soğuması için. Hatta tepsiye biraz yayıyorum. Tavada bırakmıyorum çünkü tavanın sıcaklığıyla hala kadayıflar e, yanacaktır. O yüzden çabuk soğuması için bir tepsiye alıyorum ve bu şekilde de yayıyorum. Muhallebisini hazırlayacağım. bir litre sütü tencereye alıyorum. Üzerine beş çorba kaşığı şeker ilave ediyorum. Çorba kaşığı diyorum. Özellikle yemek kaşığı değil. Çorba kaşığı ile yemek kaşığı gerçekten farklı. Çorba kaşığı hafif böyle biraz derin. Yemek kaşığı biraz daha düz oluyor. Böyle dolu dolu eklemek istiyorsanız çorba kaşığı kullanın. altı yemek kaşığı şeker ilave ettim ve dört yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Bunu da yemek kaşığıyla ekliyorum. Ama dolu dolu ilave edeceğim. Ve mısır nişastası kullanacağım. Bundan da üç yemek kaşığı kadar. Ve bunları birlikte çırpıyorum. Soğuk sütün içerisine iyice böyle karıştırıyorum. Bir yumurta sarısı ekliyorum. Bu tamamen isteğe bağlı. İsterseniz ekleyin, isterseniz eklemeyin. Ama merak etmeyin, yumurta kokusu gerçekten gelmiyor. Çünkü daha sonra vanilya ilave edeceğiz. Ama endişe ediyorsanız kokusu gelir diye eklemeyin.
Ocağın üzerine alıyorum. Orta ateşte sürekli tel çırpıcıyla karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Ve ocaktan alıyorum. Bir paket vanilya ve yaklaşık altmış gram kadar tereyağını ilave edip sürekli bu şekilde karıştırıyorum. İyice böyle krema haline geliyor. Ve karıştırmayı hiç bırakmıyorum. Bırakırsak e, hafif böyle koyulaşıyor ve topak oluyor içerisinde. Yaklaşık böyle iki üç dakika kadar bu şekilde çırpıyorum. Bunu isterseniz mikserle yapabilirsiniz. beş dakika kadar daha iyi olacak. Biraz hafif ılıdıktan sonra da üzerine krema ilave edeceğim. Bu da yaklaşık bir su bardağı kadar. Kullandığım su bardak ölçüsü de iki yüz mililitrelik. Ben göz kararı ekledim ama bir su bardağı oluyor. Kremayı ilave edip bu sefer mikserle çırptım. Çünkü artık biraz koyulaşmaya başlamıştı muhallebi. Kreması iyice karışması için mikser kullandım. Muhallebi neredeyse sıcağa yakın bir ılıklıkta şu anda. yirmi dört santimlik borcama. İlk önce kavurduğum kadayıftan döküyorum. Alt kısmından böyle muhallebi çok kolay bir şekilde çıkarmak için bu önemli. Her tarafını kapatacak şekilde koyuyorum. Birazını da üzerine serpmek için ayırıyorum. Üzerinden hafif böyle bastırıyorum. E, muhallebiyi döktü, döktüğüm zaman böyle yayılmasın diye. Ve hazırlamış olduğum muhallebiyi döküyorum. Her tarafına eşit bir şekilde spatula ile yayıyorum. Muhallebiyi bu şekilde buzdolabına kaldırıyorum servis saatine kadar. Servis saatinden önce de böyle yarım saat önce de çıkarıp üzerine kadayıf serpeceğim. Şimdi serpip buzdolabına kaldırırsak eğer kadayıflar yumuşayacak, o istediğimiz kıtırlık olmuyor. Daha sonra da kadayıf serpip artık servise hazır hale getireceğiz. Bunu iftardan yaklaşık üç dört saat önce yaparsanız çok daha iyi olur. Çok güzel soğuyor muhallebi, üzerine kadayıf serpip böyle iftar saatini yiyince muhteşem oluyor. Buzdolabından çıkardım ve geri kalan kadayıfı üzerine serpiyorum. Kadayıf fazla kalırsa eğer onu da dert etmeyin. Onu da hemen size göstereceğim nasıl muhafaza edebilirsiniz. Şöyle saklama poşetinin içerisine koyup buzdolabına kaldırabilirsiniz. Buzluğa değil. Buzdolabına yaklaşık bir, bir ay kadar e, duruyor. Buzluğa koymayın çünkü buzluktan çıkarınca poşetin e, nasıl diyeyim içerisinde oluşan böyle sularla Islanıyor ve o istediğimiz kıtırlık olmuyor ama buzdolabında öyle bir sorun olmuyor. Tabii ilk başta elimle doldurmaya kalktım poşeti ama sonra baktım ki olmayacak. Böyle bir kaşık kolaylığı varmış. Kaşık getirip onunla doldurdum ve buzdolabına bu şekilde kaldırdım. Ve kadayıflı muhallebi süslenip afiyetle yenmek için hazır. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben dilimledikten sonra süslüyorum. Çünkü her dilimin üzerine böyle bir tane ceviz, bir tane de frambuaz koyacağım. Bu aralar her tatlıda neredeyse frambuaz kullanıyorum. Bir kere alıyorum frambuazı, böyle o aralar bayağı bir tatlı yapıyorum. Üzerlerinde o güzel kırmızı görüntüyü sevdiğim için onu da kullanıyorum. İnanılmaz lezzetli ve hafif bir tatlı. Ben çok seviyorum. Dediğim gibi yaz geldiğinde özellikle böyle dondurma tadına bir tatlı arıyorsanız bu tatlı tam sizin istediğiniz lezzet. Kadayıf buluyorsanız eğer mutlaka bu tarifi yapın. Kadayıf buluyorsanız neden dedim? Çünkü Türkiye'de e, kadayıf var ama maalesef Azerbaycan'da yok. Bunu çok yapmak isteyen Azerbaycanlı takipçiler var ve sürekli soruyorlar nereden bulabiliriz? Azerbaycan'da e, satılmıyor diye biliyorum. Çünkü böyle bir tatlı yapılmadığı için. Ama Türkiye'den getirtme fırsatınız ya da Türk marketlerinden buluyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin derim Azerbaycanlı takipçilerime. Eminim zaten buldukları ilk anda da deneyecekler. Çünkü çok seviyorlar e, tatlıları. Kadayıf Amerika'da Arap marketlerden çok kolay bulunuyor. Çünkü Araplar e, kadayıf tatlısını çok seviyorlar. Künefeyi çok seviyorlar. O yüzden mutlaka onların marketlerinde satılıyor. Hemen bir dilim aldım ve böyle dokusunu size göstereyim. Nasıl güzel olmuş anlatamam. Harika bir lezzet, mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yoruma da bir kalp bırakmayı unutmayın. Başka tarifleri de kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil sesini de açarsanız eğer paylaştığım her tariften ilk sizin haberiniz olacak. Bu da size bir ayrıcalık olmuş olacak. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.